Merhabalar, Hakan Ertan iyi günler diler. Düşündüren kadındır. Çocukken anlamıyoruz ama aileme, çevreme, inandığım, güvendiğim insanlara bazen sorularım oluyordu. Onlara farklı geliyordu ama neden böyle oldu, neden, niçin diye anlamaya çalışıyordum. Neden mi? Özellikle psikoloji veya insan psikolojisi, mutsuz insan psikolojisi hayatın içinde hele hele belirli bir yaştan sonra insan mutsuz insanı karşıdan tanısın tanımasın karşılaştığı zaman evet bu insan mutsuz diyorsunuz. Bunun için uzman olmanıza gerek yok. Neden mi? Çünkü mutsuz. Pekala, mutlu olmak için biz ne yapıyoruz? Kişiye özeldir bu. Mutsuzlukla mı besleniyoruz? Üzüntü bize iyi mi geliyor? Gelmez ki. Üzüntü mahveder. Üzüntü onkoloji adı altında tıp dünyasında kansere dönüşür. Belirli bir zamandan sonra insanı mahveder, yok olursunuz ve belirli bir an itibariyle hayatta yoksunuzdur. Pekala, biz mutlu olmak için ne yapıyoruz? Düşündüren kadındır. Burada kadın anneanneniz olur, sizi yetiştiren anneniz olur, ablanız, kardeşiniz, teyzenizin kızı, komşunun kızı veya adımladığınız, beraber hayatı paylaştığınız, çocukken oyun oynadığınız, ilkokulda, ortaokulda, lisede, üniversitede yaşam denen bu güzel yolda el ele tutuşup aynı yolu yürüdüğünüz o güzel insanlar olabilir. Şunu unutmayın, hayatta kadının bir değeri vardır. Kadının bir önemi vardır. Kadının bir kendine münhasır özel bir şahsiyettir. Kadın olmak sanattır çünkü. Kadın olabilmek hayatın içerisinde insana düşündürtüyorsa bil ki sana güzel bir öğretmen olup katma değer sağlıyordur. Lütfen bunu iyi ve güzel tarafından bakmaya özen gösterin. Neden niçine, endişe, kaygıya, negatife, olumsuza hiç bulaşmadan iyi ve güzel tarafından bakın. Konunun muhatabı kimseniz gidip sorun. O zaman karşılaştığınız öyle bir dünya, büyük bir fotoğraf, güzel bir resim oluyor ki hay Allah ben ne düşünmüşüm diyorsunuz, komik duruma düşüyoruz. Hepimiz. Çünkü kadının düşüncesi, kadının düşünce, duygu ve davranışı Öyle bir güzel, öyle bir sıra dışı, öyle bir anlayış, öyle bir kendine münhasır tasarım ruhu saklıdır ki o kişiye özeldir. Peki biz anlamak için kadınları ne yapıyoruz? Anlamaya çalışmalıyız. Oturup dinlemeliyiz. Yanlarında olmalıyız. Gerektiğinde hata mı yapıyoruz? Eksik bir şey mi oldu? Özür dilemesini bilmeliyiz. Özür dilerim diyebilmeliyiz. Özür dilemek de bir erdemdir. İnsanoğlu eksik bir şey, hata da yapabilir. Bu hayatın içinde olabilen şeylerdir. Ama onlar yokmuş gibi davranmak kadına bir saygısızlıktır. Bu kadın kız kardeşiniz olur, ablanız olur, anneniz olur, anneanneniz olur. Düşünün ki yaşam denen sahnede her güzel şeyde hayata katma değer sağlayan hayatın renkleri kadınlardır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk çok güzel bir söz söylemiş. İstikbal göklerdedir. Yerde sağa sola değil, geleceğe, ufuklara, gökyüzüne, gülümseyen yüzle gözle güzel bakmalıyız. Aynı şekilde kadına da güzel bakmalıyız. Hayat, ilim, irfan ve bilimde saklıdır. Şunu unutmayın, bu dünyayı teknoloji, bilim ve tasarım, hele hele kadınların olmuş olduğu iş dünyasındaki o kadar güzel bir katma değerleri var ki hayatımızı kolaylaştırıyorlar. Bize hoşgörüyü, güzellikleri, iyi ve güzel olan her güzel şeyi, hatta hatta aşkı, sevgiyi bizler, her birimiz ilk başta annemizde, anneannemizde, bize yakın olan kardeşimizde, ablamızda o güzellikleri, kadın olmanın katma değerini görüyoruz, yaşıyoruz. Bir erkek çocuğu için, özellikle kız çocuğu için de şunu unutmayın. Yanındaki erkek kardeşi veya kız kardeşi veli nimettir, mücevherdir, mücevher. Yaşayan bilir. İyi ki varsınız. Kendimi şanslı hissediyorum. Neden mi? Devasal bu dünyada kendimize göre çok güçlü, canlı bir kadın imparatorluğunda yaşadım, yaşattılar çünkü. Sevgileriyle beslediler, büyüttüler. Bana ve bize şekil verdiler. Bunu kitaplardan öğrenmek mümkün değildir. Bunu bir sinemada, filmde veya herhangi bir araştırmada, çalışmada karşılaşmak, görmek, yaşayıp hayata uyarlayabilmek insana özgüdür. Lütfen Kadına anlamaya çalışın. Anlam ve değer verin. Bir şans verin. Neden ön yargılıyız? Neden hep ben, ben, ben diyoruz? Ne zaman biz olacağız? Biz olmak aile olmaktır. Biz olmak ülke, halk, millet, bu bayrağı bayrak yapan toplumlar, milletlerdir. Şunu unutmayın, 21. yüzyılda herkeste şu kafa var. Yapay zeka geliyor, hepimiz işsiz kaldık, mahvolduk. İnsan düşünebilen muhteşem bir varlıktır. Lütfen kendinize bu haksızlığı yapmayın. Yakışmıyor. Onu da üreten bir bilim adamı, bir insanoğlu vardır. Neden böyle gereksiz muhabbetlere insan olarak takılıyoruz? Mutlu olmak için biz ne yapıyoruz? Üreteceksin. Ülkene, milletine, insanına, yanındaki ailene, kardeşine eleştirmeyeceksin. Eleştiriyorsan da yapıcı olacaksın. Hoşgörülü olacaksın. Olmayan olana verecek arkadaş. Yüreğinden verecek. Lokmasını verecek. Sevgisini verecek. Duygusunu verecek. Değer verecek. Önem verecek. Verecek. Verecek derken yanlış anlaşılmayalım. İstersen verirsin. Bu senin muhasebendir. Ama şunu unutmayın, sevgide muhasebe olmaz. Olmaz. Ben görmedim. Sevgi verince mutlu olabilen Allah insanlardan eylesin. Vermek bir erdemdir. Sevgini, değerini, saygını. Bizler çok güçlü bir ulus ve milletiz. Bizi biz yapan nedir biliyor musunuz? Misafirperverliğimizdir. Kapımızı her çalana dünyamızı açarız. Evimizdeki kral dairemizi, evimizdeki özelimiz yatak odamızı, çeyizimizi çıkartıp yeni nevresimlerimizi, o yorganımızı, yastığımızı, yeni daha kendimize bile kullanmadığımız o çeyizimizi misafir denen o güzel insana karşılıksız ne yapsam da mutlu ederim adı altında her şeyi mutluluğa dönüştüren sizlersiniz. Ülkemle, milletimle gurur duyuyorum. İyi ki varsınız. Bu vatan toprağı için karşılıksız, varını yoğunu ortaya koyan, düşünmeden sevgisini, bilgisini, bilimini, ilimini, irfanını ülke bütünlüğü için, ekonomisi için katma değer sağlayan Nice güzel insanlara minnettarım. Şükranlarımı sunuyorum. Oturmayacağız. Çalışacağız. Karar verip isteyeceğiz. Araştırma yapacağız. İyi ve güzel için, güzel olan, iyi ve güzel için ne gerekiyorsa bu ülke, bizim insanımız sevgiye değerdir. Bir Avrupa hayranlığımız var. Bir dünya hayranlığımız var. Bizde de ne kadar güzel cevherler var. İnanıyorum, güveniyorum bize eğitim veren o öğretmenlerimize. En güzel öğretmenimiz annemizdir. Annemizin, babamızın her birimiz ağız tadıyız. Şunu unutmayın. Her şey çözümsüzsiniz. Size bağlı. Bahane mi arıyorsunuz? O zaman her birimiz hiçbir şey yapmayalım, oturalım. Söylenen, şikayet eden insanlara dönüştük. Rica ediyorum. Bu basit bir insan psikolojisidir. Tamam, git evinde musluğu aç, sıkıntını hiç kimseye söyleme. Su akarken bir iki kelime söyle. Suya da bu arada yazık, yanlış anlaşılmayalım. Olumsuz bir mesaj vermeyin. Yani sizde saklı kalsın. İç sesinizi susturun. Endişe, kaygı, korkulardan kendinizi arındırın. Akıl düşünmek içindir. Ülkemi seviyorum. Milletimi seviyorum. Bu ülke bizim ecdadımız, bizi biz yapan değerlerimizdir. Bizi biz yapan, bu ülke uğruna emek alın teri döken, sağlayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk dahil silah arkadaşları, adı bile isimlerden, akıllardan unutulmuş, saklı kalmış, mezar taşları bile artık ortada olmayan, bir şekilde unutulmuş her güzel insana rahmet diliyorum. Minnettarım. Herkesin burada bir alın teri var. Emeği var. Yüreği var. Biz değil miyiz? Her güzel insan evlilik nikah yüzüğünü verip ülkesini, milletini kalkındıran. Biz değil miyiz çatısından bir iki tane tuğla veren? Neden unuttuk bunları? Neden? Ben soruyorum kendi kendime. Bugün şu yakamızı toplayıp kendimize çeki düzen verip yaşamak için Her güzel insan varını yoğunu ortaya koysa dünyada sorun mu kalır? Ülkemle gurur duyuyorum. Allah göstermesin bir deprem oluyor, bir kriz anı, bir afet oluyor. Her güzel insan dünyasını, dağarcığını, lokmasını, alın terini, her şeyini karşılıksız paylaşıyor. İyi ki varsınız. Sizler sevgiye değersiniz. Sevgiye değer, güzel ve özel insanlarsınız. Gelin bu ülkeyi bayrama dönüştürelim. Gelin bu ülkeyi kalkındıralım. Gelin bu ülkeyi, anneler babalara burada çok büyük görevler, yükler düşüyor. Neden mi? Güzel eğitim aldıracaksınız çocuğunuza. Kendiniz başta mutlu olacaksınız. Problem çözen, üreten, şikayet etmeyen, mızmızlanmayan, disiplinli, sistemli bizim insanoğluna ihtiyacımız var. Lütfen rica ediyorum sizden. Çok konuştuysam da özür dilerim. Ama birimiz bunu ifade etmeliyiz. Ne kadar anlaşılıyorum bilemiyorum ama beni anlayan var mı? Güzel tarafından, iyi tarafından. Bunu eleştiri, şikayet olsun diye söylemiyorum. Öyle anlaşılıyorsa özür dilerim. Nokta. Özür dilerim o zaman. Ama bu ülke bizim. Üzülüyorum. Avrupa, dünya, teknoloji parmağımızın ucunda. Görüyoruz. Biz neden başaramıyoruz? Biz neden üretemiyoruz? Biz neden yapamıyoruz? Bizim neyimiz eksik? Aksine biz daha güçlü insanlarız. Daha sağlıklı, daha mutlu insanlarız. Rica ediyorum herkes şapkasını çıkarsın. Bunu bir düşünmenizi istirham ediyorum. A'dan Z'ye 29 harf var. İstemeden kelimelerin farklı bir yere çekildiyse, çünkü bu internet dünyasında şöyle olumsuz bir şey var. Herkes bir iki kelimeye alıyor. Bir bakıyorsunuz söylediğiniz şey sizi zora sokuyor. O zaman anlam karmaşası olur ki. Bu ülke bizim, güzel insanlar. Yakamızı toplayalım. Biz ne yapsak bu ülkeyi kalkındırırız adı altında. Rica ediyorum sizden. Varımızı yoğumuzu ülkemiz için karşılıksız, sevgiyle bir defa gönlümüzden, kalbimizden, Allah boş boşuna dememiş, biz insanın kalbine sığdık. İnsan karar verirken iki şeye çok dikkat etmeli. Bir, akıl düşünmek içindir ama sağlıklı düşünüyorsan. İki, kalbinde bir inancın var. İnanç inanmaktır. Bu işin şakası yok. Bugün çözüm sizsiniz. Çözümün siz olduğu, her insanın sorumlu olduğu, sorumluyuz evet.
Çok güzel bir gün diliyorum. Sevgiyle kalın.